Bakın beyler, bugün yapacağımız operasyon gerçekten çok önemli. Çünkü bugün yapacağımız olan operasyon gerçekten uyuşturucu satan adamların yaptığı bir iş ve eğer biz bunları durduramazsak tüm ülkeyi sarhoş etmeye çalışacaklar. O yüzden bugün onları etkisiz hale getireceğiz, tamam mı?
Tamam komutanım.
Aferin, hadi gidelim operasyona.
Evet beyler, kimse fark etmeden şu uyuşturucuları satın. Özel hareketler orada. Birazdan onlarla çatışacağız ve eğer onlar buraya gelirse okları direkt atacaksınız. Anladınız mı beni? Anladık. Anladık patron. Peki başka ne yapmamızı istersiniz? Başka pusun. Burada pusun. Yoksa o adamlar özel harekat gelip bizi vurmasın diye hemen bir çaresini bulmamız lazım. Onlar zaten tam arkamızda. Tam da arkamızda. Çok uzak mesafe yok aramızda. Şu anda burada olduğumuzu bilmiyorlar. Ama geldiğimiz zaman oku direkt kafalarına atacağız. Anladınız mı? Şu an siren sesleri geliyor. Eğer buraya gelirlerse direkt çatışmaya başlayacağız. İskelet var orada. Tamam. Onlardan bir şey olmaz. Tamam mı beyler? Tamam patron. Aferin. Evet beyler. Orada pusuyorlar. Şimdi. Hadi beyler. Şu ağacın oradalar. İleriye. An gelin buraya. Milletimizi alkolleştiremeyeceksiniz. Bekleyin burada. TNT patlatıyorum. Arabaları getirin buraya. Patlat. Evet, işte bu kadar. Ve sonunda onları temizledik. Başka adam var mı? Komutanım, ileride bir sürü adam var. Onları indirmeye gidelim. Tamam. Asubay, bekle beni. Gidiyorum şimdi ben oraya. Çatışın. Çatışın hepsiyle. Çatışın.
Aa, vuruldum beyler. Yardım edin.
Patron, biz sana yardım edemeyiz. Kaçıyoruz.
Lan. Aa.
Helal olsun sana patron. İyi iş çıkardın. Sağ ol subay. Patron değil, komutanım diyeceksin, tamam mı? Tamam komutanım. Asubay, helal. Sen de iyi iş çıkardın. Hadi artık gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bugün özel bir dakika. Bugün özel harekat ile birlikte uyuşturucu satan adamların ekiplerini ve kendilerine bir tanesini ağaçta patlattık ve bir tanesini de ok ile vurup öldürdük. Umarım bu serimizi beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu bir seri olarak gidecek bu bölüm arkadaşlar. Sevmezseniz bırakırım bu seriyi. Severseniz devam ederiz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.